Değerli dostlar, kırmızı gül Peygamberimize muhabbetin sembolüdür. Fahri Kainat Efendimiz sevgilidir. Kırmızı gül denince akla güzeller güzeli gelir. Rivayete göre Miraç gecesi Peygamberimizin mübarek vücudunda oluşan terler yeryüzüne düşünce kırmızı gül bitmiştir. Bu yüzdendir ki gül Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselama muhabbetin sembolüdür. Biz de Efendimiz'e bol bol salatu selam getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.